El Muhit Celle Celaluhu. Ayet. Dikkat edin! Onlar Rablerine kavuşma konusunda şüphe içindedirler. Muhakkak ki O her şeyi ihata edendir. Manası: sonsuz, sınırsız, eşsiz, benzersiz, maddi manevi, zahiri batını, içeriden ve dışarıdan bütün varlığı ihata eden, kuşatan. İnsandaki tecellisi. Allah insanı sevip yaratmış, sonra El Esmaül Hüsnasıyla ve muhabbetiyle ihata etmiştir. Muhit isminin üzerinde tecelli ettiği bir kul da Rabbinin ihatasını görür. Rabbinin onu hiçbir zaman başıboş bırakmadığını, ona şah damarından daha yakın olduğunu, her anda Allah'ın El Esmaül Hüsnası'nın muhabbetinin içinde olduğunu bilir, görür ve tadar. Muhatap olduğu herhangi biriyle bir iş yaparken Rabbinin onu ihata ettiğini bilir. Rabbi ondan nasıl muamele etmesini istiyorsa o da bütün mahlukata Rabbinin istediği gibi muamele eder. Her anda Rabbinin yakınlığını tadar, onun muhabbetinin içinde olduğunu bilir. İnsanlara da Rabbinin bu yakınlığını, muhabbetini tattırmak için bütün gayretini sarf eder. Dua. Sen muhitsin, her şeyi ihata eden ve çepeçevre kuşatansın Allah'ım. Bizi de gördüğü her şeyin senin isimlerinin tecellisi olduğunu bilenlerden, buna şahit olanlardan eyle. Bizi kendisine şah damarından daha yakın olduğunu tadanlardan eyle Allah'ım.